Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim dördüncü videom, evet. Arkadaşlar ben aslında bunda bayağı geliştim. Bir aksilik çıktı, videoyu silmek zorunda kaldım. Şimdi sizinle beraber tekrardan devam edeceğiz. Banka simülatör. Paramız yetmiyor. Evet arkadaşlar, Roblox'a 5 like gelirse devam edeceğiz. Ve abone olursanız çok sevinirim. 14.000'de değil mi? Böyle yani ikinci kata falan çıktım. O kadar gelişmiştim aslında. Ama ne yapalım? Aksilikler çıktı. Şöyle şurada 3000 3000 bir sürü şey var. Şu ikisini alayım bakalım bunlar neymiş. Hoverboard. Hoverboard bir alayım. Ne? Bakalım. Aa, sadece elimde mi taşıyor? Bin. Bak yine. Arkadaşlar bir tane adam var. Ya benimle uğraşıyor sadece. Başka hiç işi gücü yok. Bak. Bu falan istemiyorum ya. Bak yine. Alamıyorum ya. Ben de şuradan bir silah alayım da o da keseyim. Bak. Daha gidemeden gidemeden ya. Geliyor mu? Hop zıpla hop zıpla. Hah. Gel şimdi gel. Gel şimdi gel. Gel aslan. Gel. Gel. Gelecek mi? Gel. Neredesin? Hadi gel. Hadi gelsene. Neredesin? Neyse. Devam edelim. Elimizde de silah bulmamız iyi oldu. Silah bulundurmamız. 4,5 daha istiyor. 2,5 birikmiş. Alalım. Bir 1000 daha. Oldu. Hop. 16.000 istiyor diğerine. Artık da bayağı hızlı kasıyor şeyleri. Paraları. Çünkü bayağı geliştik dediğim gibi.
Öyle yani, bunları falan aldım 25 bine. Böyle. Bunların da arkaları var mıydı? Daha hiç buraya girmedim. Ya sadece silahmış ya. Ben de böyle güzellik falan katacağım. Şey yapmıştım da. Oturamıyorum ya. Kendi yaptığım yere oturamıyorum. O adam yine bir gelsin var ya, buradan bir topuklar. Şöyle şu uçan alıyor. Hop. Bye. Aha gittik. Uçan alımız da gitti. Allah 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 Allah. Uçan alıyı aldık. Hemen. Hadi. Hadi bakayım. Haydi rinda rinda da baday. Gittim vallahi. İyi bari kimse bana böyle yanaştır edemez. Oha, bu kaç kat? Bir dakika. Kaç kat böyle? 4 kat yapmış adam. Oo, bizim daha çok işimiz var o zaman. Biz daha ikinci kattayız. Şöyle şuraya geleyim. Kimse beni duramaz. Ay'a girebilir miyim? Ay. Ay gitti. Ben Ay'a gidemeden ay kendi kendine gitti. Bu benim de. Hop. Cama sıkışıyordum az daha. <clears throat> Hop. 13.000 paramız birikmiş. Vay. 16.500 istiyordu üstteki şey. Yere. 18.300 oldu. Evet. Hemen yapalım. Şimdi ne diyor? 26.700. Paramız iyi birikiyor. Güzel. Aa, 25 binlik burada bir şey varmış. <clears throat> Ne yapacak merak ettim. O zaman o 24,5 binmiş zaten. 24.700'dü. İlk onu yapacağım. Onu çok merak ettim.
Haydi. Haydi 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 haydi. Ay arkadaşlar, videoyu dondurmuyorum çünkü az öncekinde videoyu dondurdum. Birikti istediğim para ama geriye açarken yanlışlıkla videoyu kapattım. Yani öyle olunca da bütün emeklerim gitti. Evet. Mikrofon patlıyordu. O nasıl bir sesti? Arkadaşlar, dedim mi hatırlamıyorum ama mikrofona elimi koydukça sesim kötü geliyor. O yüzden mikrofona elimi koymamaya çalışıyorum. Oo, yeraltı açıldı. Allah. Bunlar ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ben buraya herhalde aydınlatma falan yapacağım. Bak burada 2,5 bir şey var. Herhalde aydınlatma yapar diye umuyorum. 9070. Hemen o 2,5'luğu bir yapalım, merak ettim. Ondan sonra da artık oraya gideriz. Onu yaparız. Bildirim geliyor ya. Hop. 2,5, 2,5. Birazcık aydınlandı. Aynen aydınlanıyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar. Hemen ama hemen paramızı alalım. 26.000 biriksin. Burada birazcık bekleyelim. 26.000'imiz biriksin. Evet arkadaşlar, Roblox'un devamlı gelmesini istiyorsanız 5 like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <clears throat> Evet. Ezan okunmaya başladı.
Evet. Burada 23.000 yazınca, pardon 25.000 yazınca alır, 24.000 pardon ya. Arkadaşlar sürekli karıştırıyorum. Burada 24.000 yazınca alacağım. Çünkü zaten 2100 K'm var. O kaç paraydı? 26.000 de herhalde. Ben garantiye alayım da 25.000 alayım. Ben bir garantiye alayım. 25.000 yazsın. Arkadaşlar canınız sıkıldığını biliyorum ama yani yine videoyu yani ortada kapatmak istemiyorum. Durdurdum. Geriye başlatırken dediğim gibi öyle bir emeklerim gitti. Evet, bunu da yaptık. O zaman şöyle diyelim. Bugün de burada bu videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Tabi abone de olun. Herkese bay bay. Görüşürüz.